Herkese merhaba, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, yoğun bir haftaya giriyoruz. İki kritik öne- önemli açıklama bekliyoruz bu hafta. Hem Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak hem de Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun salı ya da çarşamba günü yapacağı toplantıda yeni asgari ücreti belirlemesi bekleniyor. Diğer taraftan dünya piyasaları Noel tatiline girdi ama hem dolar hem de altın yükselmeye devam ediyor. Hepsini konuşacağız. Murat Bey ile karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, milyonların gözü kulağı aslında asgari ücrette ama e, biraz tabii Merkez Bankası'nın faiz kararı da merakla bekleniyor. E, piyasa yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklerken e, Goldman Sachs'ta e, şöyle bir açıklama geldi. E, Merkez Bankası sürpriz bir kararla politika faizini ellide sabit tutacak diyor. Ama bir de MÜSİAD'dan bir açıklama geldi. E, aslında bir faiz indirimi çağrısı. Diyorlar ki sekiz ay gibi uzun bir süre dayandığımız yüksek faize karşı artık Aralık ayında faiz indirimi yapın. Hepimizin ortak beklentisi olduğunu da yineliyoruz diye e, bir indirim çağrısı yaptılar. E, herhalde MÜSİAD üyeleri bir indirim yapılırsa ceplerine biraz daha para koyacaklar ama vatandaşın hali ne olur? Dilerseniz böyle başlayalım.
Şimdi bu hafta asgari ücret yükselecek ve çok büyük bir olasılıkla faiz inecek. Ama ne kadar indirirler e, bilemiyorum. E, yükseltmeleri hiç beklenmiyor. Sabit tutmaları da sürpriz olur. Piyasada bunu e, fiyatladı. Şimdi e, MÜSİAD e, faizler insin diyor. Şimdi MÜSİAD faizler insin diyor ama faizler zaten yüksek. Şimdi bir faizin yüksek olup olmadığı enflasyondan fazla pozitif bir faiz getirip getirmediğiyle ilgilidir. Yani enflasyon yüzde yüz, sen yüzde doksan dokuz faiz verirsen bu şey değildir, yüksek faiz değildir. Faizin hangi seviyede olduğunu, yani negatif bölgede mi, pozitif bölgede mi, faize para yatıran kişi para kazanıyor mu, para kaybediyor mu? Şey, faizli borç alan, kredi alan kişi gerçekten bir faiz ödüyor mu, yoksa bir servet transferi mi yapılıyor? Bu tamamen e, enflasyon e, oranıyla, e, enflasyonun doğru tespit edilip edilmediğiyle ilgili bir konudur. Şimdi bir kere Türkiye'de bunu yüz defa söyledim, yüz bir olsun, enflasyon oranının ne olduğunu bilmiyoruz. Bir sürü şeyde TÜİK oranı baz alınıyor ama kimse TÜİK oranına inanmıyor. Şimdi <clears throat> Dolayısıyla şu anda gerçek enflasyon TÜİK enflasyonun üzerindeyse inanılmaz negatif bölgedeyiz. Yani eğer ENAG verilerini ciddiye alırsak, onu dikkate alırsak, şu anda zaten kredi kullanan da negatif faiz ödüyor, e, mevduat yapan da negatif faiz alıyor. Yani e, mevduata diyelim yüz bin lira yatırdın, mevduatın bir sene yüzde ellide durdu, yüz elli bin lira dönem sonunda eline geçti. Ama mevduat yaptığın zaman diyelim ki e, bir ton un alabiliyordum. Dönem sonunda indi bu sekiz yüz kilo. E, biz bu işi niye yaptık? E o zaman ben diyorsun faize para yatıracağıma şey yaparım, adını sen söyle, e, giderim mal alırım diyorsun. İşte ticaret yapanlar emtia alıyorlar, diğerleri de gayrimenkul, araba vesaire alıyor. Diğer taraftan kredi kullanan açısından bakıyorsun. Kredi kullanan diyor ki kardeşim diyor ben şimdi diyelim ki çeliği, demiri şimdi alırsam ödeyeceğim yirmi bin lira. Ee, bir sene sonra alırsam ödeyeceğim iki yüz bin lira. E ben bir sene vadeli kredi alırsam ve yüz bin lira alıp yüz altmış bin lira ödersem kırk bin lira kârdayım. Durduk yere para kazandım. Allah bin bereket versin. Dolayısıyla enflasyonla e, paralel bir faiz belirlenmezse o faize faiz demek yanlıştır. Şu anda Türkiye enflasyonu doğru ölçmedi ve enflasyona göre faiz vermediği için zaten yanlış yolda. Bunun bir puan aşağı bir puan yukarı gitmesi sadece niyeti belirler. Ama enflasyona bir etkisi olmaz.
Diyelim peki. E, göreceğiz bakalım Perşembe günü nasıl bir e, karar açıklayacaklar. E, zaten fiyatlandı dediniz piyasa tarafından bir faiz indirimi. Yani dolayısıyla altın ve dolara e,
Ya şimdi şurada e, Ebru, herkesin şunu bilmesi lazım. E, dövizi baskılıyorlar. Enflasyon verisini baskılıyorlar. E bunları yaptığın zaman faizi olmuş, bu olmuş falan filan çok da bir şey fark etmiyor ki. Ama enflasyon düşmüyor. Yani Mehmet Şimşek iktidara gel, e, iş başına geldiğinde yüzde otuz sekiz olan enflasyon TÜİK rakamlarına göre yüzde kırk beş olacak. E ne yaptı Mehmet Bey? Ne yaptı yani, ne katkısı oldu? Bak on sekiz ay çok uzun süre. Avrupa'da, Amerika'da on sekiz ayda neler başarıldı? Görüyoruz. E, Türkiye'de niye olmuyor? Ya savaşan Rusya ile Ukrayna'da bir enflasyon bizden düşük. Şimdi bak, enflasyonun ne faizlerle bilgisi vardır, ne ücretlerle bilgisi vardır, ne karlarla bilgisi vardır. Enflasyon parasal bir olaydır. Paranın değer kaybıyla ilgili bir olaydır. Para niye değer kaybeder? Paranın da değer kaybetmesinin iki tane temel sebebi var. Miktar, yani dolaşımdaki miktar artarsa para değer kaybeder. Parayı basan otoritenin itibarı azalırsa para değer kaybeder. Şimdi buraya odaklanmayalım diye bize bir sürü başka şey söylüyorlar. Şimdi asgari ücret arttığı zaman e, bunun enflasyon üzerine ne etkisi olacak?
Evet.
Bir etkisi olmaması lazım.
Senede bir kere arttırıyorlar, enflasyona etkisi olmadığını görmüş olduk ve deneyimledik böylece.
Ama evet, yani şimdi mesela faizleri e, düşürdüler, enflasyona bir etkisi olmadı. Yükselttiler, enflasyona bir etkisi olmadı. Yani konuyu bence temel bağlamından kopararak e, anlatıyorlar. Halk da konuyu finansal okuryazarlığı yüksek olmadığı için anlayamıyor. Başka başka yerlere kızıyor. E ben olsam, ben e, iktidara gelsem ilk olarak e, liseden itibaren bütün okullara, meslek okulları, imam hatipler, fen liseleri, Anadolu liseleri, düz liseleri hepsine ekonomi dersi koyarım. Çünkü ekonomi okuryazarlığı olmayan bir halk iktidarın ne yaptığını ve ne yapacağını anlayamıyor. Anlayamayınca doğru karar vermiyor. Kanıyor.
Evet.
Kandırılabiliyor.
Evet. Ama e, bir tek şeyi biliyorum, şurada kandıramayacaklar. Önümüzdeki e, bir dahaki enflasyon rakamlarında yüzde iki bile olmayacağı söyleniyor. Mesela orada hiçbirimizi kandıramayacaklar. Yine inanmayacağız onlara. Diyelim birazcık da asgari ücreti konuşalım mı? Salı ya da çarşamba günü, yani yarın ya da öbür gün e, artık bir e, rakam, yani açıklanması bekleniyor. Ne dersiniz? Türk İş'in bir tek açıkladığı rakam ortada, onun dışında başka rakam da konuşulmadı. Kabul edilecek midir Türk İş'in rakamı, yoksa daha altta mı olacaktır?
Yani, sevgili Ebru, öncelikle asgari ücret konuşmak utanılacak bir durumdur. Niye biz asgari ücret konuşuyoruz? Yani çalışan bir insanı niye asgari bir hayata mahkum ediyoruz? Bak bugün bırak asgari ücreti, asgari ücret üzerinde hatta asgari ücretin iki katı, üç katı kazananların bile bir ev alması, bir araba alması hayal. Şimdi Türkiye'de e, emeğini kullanarak para kazananların, ücret elde edenlerin e, hayat standardı fevkalade düşmüş vaziyette. Geçinemiyorlar. Geçinemiyorlar. Yani şimdi odak asgari ücrete e, toplandı. Doğru. En yakıcı nokta şu. Çünkü Türkiye'de asgari ücret neredeyse ortalama ücret haline geldi. E, en düşük emekli ücreti, maaşı işte as, e, büyük çoğunluğu kapsar hale geldi. Türkiye'de e, ücret ile maaş ile geçinmeye çalışanlar gerçekten çok büyük ızdırap çekiyorlar. Bunu toplu olarak düzeltmek lazım. Türk İş'in önerdiği para düşük. Niye düşük? Çünkü kendi beyanlarıyla, çünkü Türk İş yani kamuya da yakın, böyle hani ortalığı provoke etmeyecek, diye düşünülen e, bir takım bilimsel çalışmalar yapan bir kurum. E, bunlar e, hesap kitap yapıyorlar. İşte altmış beş bin liranın üzerinde bir yoksulluk sınırı, altmış yedi bin lira hatta yoksulluk sınırı belirliyorlar. Kardeşim, hiç değilse normal şartlar altında bir evde bir kişi çalışıyorsa o evin yoksul olmaması lazım. Hadi geçtik, Türkiye fakir bir ülke. Bir evde iki kişi çalışıyorsa o evde yoksulluğun olmaması lazım. E bu rakama baktığın zaman otuz bin liranın üzerine çıkıyor. otuz üç bin beş yüz lira, otuz beş bin lira seviyesine çıkıyor. Bu da bugün. Bu ücret iki bin yirmi beş yılı için geçerli olacak. Ortalama enflasyon yüzde yirmi olsa bunu kırk küsur bin liraya çıkarman lazım. Yani yüzde yirmide fazlasını alacaksın bunu. kırk küsur bin liraya çıkarmak lazım. Ama işte efendim yirmi bin lira mı versek, yirmi iki bin lira mı versek diye tartışılıyor.
Peki, e, bugün bir haberde özel amaçla e, şirket aracı kullanan personel için e, bu menfaat gelir vergisine e, tabiymiş. Yani personel araç tahsis eden hem şirketler büyük risk altında hem de personelin araçlarının herhalde büyük bir kısmı gidecektir böyle bir şeyden sonra. Yani diğer taraftan böyle inanılmaz araçlar görüyoruz kamuda. E, orada hiç tasarruf yokken artık personelin aracına mı göz dikildi, ne dersin?
Yani e, şimdi e, kamu yönetiminde ki araçlardan tasarruf etmek yerine özel e, sektördeki araçları vergilendiriyorlar. Vergilendirmeye çalışıyorlar. Ya bu tabii saçma bir şey. Bir tespiti mümkün değil. Neye göre tespit edeceksin? Hangi araç işte kullanılıyor, hangi araç işte kullanılmıyor. İki, e, şimdi çalışana şirketin sunduğu imkanlar var. Mesela çay kahve de sunuyor. E, bunu da vergilendir o zaman. Hatta çalışanlar şirketlerde, fabrikalarda, atölyelerde tuvalete bedavaya gidiyor. E dışarıda gitse on lira verecek. O zaman bir helal vergisi de koyalım. Değil mi? Giden e, hazinenin kumbarasına şey atsın, para atsın. Helayı da vergilendirmiş olalım. Ya böyle saçma sapan şeyler olur mu? Ama e, Mehmet Şimşek her yerden herkese vergi koymaya çalışıyor. Halbuki yapması gereken şey daha fazla vergi koymak değil. Bakın Türkiye çok fazla vergi ödeyen bir ülke.
Evet.
Kamu çok israf yapıyor. Kamunun deliklerini kapatmak lazım. Yoksa e, duvar çökmüş, e, oradan oluk oluk akıyor. E sen oraya damlalıkla bir şey koymaya çalışıyorsun. Olmaz. Yani önce kamu harcamaları kısıtlamak lazım. Bunun içerisinde inanamayacağın kadar büyük harcamalar var. Yani mesela
Evet.
Yurt dışında yapılan siyasi, askeri operasyonlara harcanan yardımlar, hibe yardımları var. Milyarlarca dolar gidiyor. Ne bileyim burada yap işlet devret e, projeleri var. Onlara milyarlarca dolar gidiyor. Gelen geçmez köprüsü, e, uçak uçmaz havaalanı var. Buralara milyarlarca dolar gidiyor. Devlet çok fazla personel istihdam ediyor. Buralara milyarlarca lira gidiyor. Yani önce devletin bütün bu harcamalarına bir çeki düzen vermesi lazım. Daha sonra e, burada bir verimlilik sağlandıktan sonra vergi tahriratına bakmak lazım. Şimdi vergide şu önemlidir. Eğer sen belli bir e, makullük düzeyin üzerine çıkmaya kalkarsan hiç vergi toplayamazsın. Herkes kayıt dışı.
Evet. Evet, tabii bir taraftan e, oralardan hiçbir şey yapılmazken şaşa devam ederken biz de her sabah e, güne yeni vergilerle günaydın diyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek. Başta da söyledim, bu hafta e, önemli bir hafta. İki tane önemli kritik açıklama gelecek. Onları takip etmek için biz yine burada olacağız. O zaman yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.